Bu ne? Özel harekat refleks testi.
Özel Harekat Refleks Testi.
Bakayım.
Yapabilen düete gelsin.
beş lira bozuk.
Alıyoruz.
O kadar bozuk para mı? Ha. Oo.
Beşi de burada. Özel
üç yüz bin görüntülenme. Bunu ben de yaparım. Özel harekat refleks testi. Yapabilen düete gelsin, meydan okuyorum. Koyuyoruz. beş lira burada. Özel harekat refleks testi. Yapabilen düete gelsin, meydan okuyorum. Koyuyoruz. Koyamadım. Özel harekat refleks testi. Yapabilen düete gelsin, meydan okuyorum. Koyuyoruz. dört lira yani. O da bir şey. Özel harekat refleks testi. Yapabilen düete gelsin, meydan okuyorum. Koyuyoruz. dört lira. Yine dört lira.